Herkese merhaba arkadaşlar. K P S S Güncel Bilgiler serimize devam ediyoruz. Bu yirmi sekizinci serim. Hazırsanız başlayalım. Dersimiz vatandaşlık, konu güncel bilgiler. Herkese başarılar. Birinci soru. Dünyanın en büyük kanyonları arasında yer alan ve Kapadokya'nın incisi olarak nitelendirilen Ihlar Vadisi hangi ilimizde yer alır? A. Sinop, B. Aydın, C. İzmir, D. Aksaray, E. Manisa. Evet, Ihlar Vadisi hangi ilimizde yer alıyormuş? D. Aksaray. İkinci soru. Yaklaşık on iki dakika süren yürüyüş ile uzayda ilk defa yürüyüş yapmış olan astronot kimdir? A. Alexei Leonov, B. Yuri Gagarin, C. Neil Armstrong, D. Arvin Sputnik, E. Elon Musk. Evet, uzayda ilk defa yürüyüş yapan astronot kimmiş? A. Alexei Leonov. Diğer soru. Önemli yapıtları arasında Avignonlu Kızlar ve Guernica yer alan ünlü ressam kimdir? A. Michelangelo, B. Salvador, Salvador Dali, C. Pablo Picasso, D. Van Gogh, E. Donatello. Evet, bu eserler kime aitmiş? C. Pablo Picasso. En önemli eseri Kitab-ül Menazir olan modern optik bilimin kurucusu kimdir? İbn Heysem, İbn Sina, Gazali, Farabi, Ali Kuşçu. Evet, modern optik bilimin kurucusu ve Kitab-ül Menazir eserinin de sahibi olan bilim adamı kimmiş? İbn Heysem. Beşinci soru. bin sekiz yüz doksan dört yılında radyoyu icat eden ve radyonun babası olarak bilinen bilim adamı kimdir? A. Graham Bell, B. Nikola Tesla, C. Thomas Edison, D. Joseph Radion, E. Guglielmo Marconi. Evet, radyoyu icat eden ve radyonun babası olarak bilinen bilim adamı kimmiş? E. Guglielmo Marconi. Altıncı soru. Haziran iki bin yirmide bir nokta sekiz milyar dolara A B D merkezli bir şirkete satışı gerçekleştirilen yerli mobil oyun şirketi hangisidir? A. Zynga, B. Konami, C. Sega, D. Epic Games, E. Ubisoft. Evet, cevabımız neymiş? D. Epic Games. Türkiye'de bulunan Epic Games şirketi Haziran iki bin yirmide bir nokta sekiz milyar dolara A B D merkezli olan, e, Zynga şirketine satılıyor. Bence bu soru çok güncel bir soru ve çıkma olasılığı yüksek. Yedinci soru. Temmuz iki bin yirmide resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile Türk Tarih Kurumu Başkanlığı'na atanan kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Birol Çetin, B. Ahmet Yaramış, C. Serdar Çam, D. Hüseyin Yıldırım, E. İlber Ortaylı.
Evet, Türk Tarih Kurumu Başkanlığı'na atanan kişi A. Birol Çetin. Sekizinci soru. Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını veren kurum hangisidir, kimdir? A. Milli Eğitim Bakanlığı, B. T B M M, C. Milletler Cemiyeti, D. Türk Tarih Kurumu, E. Milli Savunma Bakanlığı. Evet, hangisiymiş? B. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Dokuzuncu soru. iki bin yedi yılında dünyanın yeni yedi harikası listesinde dahil edilen ve Lut Gölü ile Akabe Körfezi arasında yer alan Petra antik kenti hangi ülkenin sınırları içerisinde yer almaktadır? A. Suriye, B. Libya, C. Ürdün, D. Mısır, E. Irak. Evet, Petra antik kenti hangi ülkede yer alıyormuş? C. Ürdün. Son soru, onuncu soruya geldik. Ülke anayasasında yapılan değişiklik sonrası kırk üç yıl aradan sonra ilk kez iki bin on dokuzda ülkeye başbakan seçileceğini açıklayan ülke aşağıdakilerden hangisidir? A. Rusya, B. Kuzey Kore, C. Çin, D. Kolombiya, E. Küba. Evet, kırk üç yıl aradan sonra başbakan seçileceğini açıklayan ülke hangisiymiş? E. Küba. Arkadaşlar video bitti. Umarım faydasını görürsünüz. Herkese başarılar, iyi çalışmalar.
Abi kolay gelsin.
Hadi çocuklar, herkese kolay gelsin.
Bugün çok çalışacağız biliyorsunuz. Tamam hadi gidelim.
Bugün iyi çalışacağız ha.
Görüşürüz abi.